Ne devam ediyoruz. Direniş şehitleri için Antalya'dan yola çıkan ve 33 gün sonra İstanbul'a varan adalet yürüyüşçüleri Mehmet Ayvalıtaş'ın ailesini taziyet ziyaretinde bulundu. Baba Mehmet Ayvalıtaş, Başbakan Mısır'da ölenler için gözyaşı döküyor, kendi evlatlarını ise görmüyor. Dedi. Gördüğü, geçtiği her yerde adaletsizlikleri sırtına alarak devam etti. Zaten Gümüş suyundaki müdahaleden sonra da durmayacağımızı söyledik. Antalya'dan adalet için yürüyerek yola çıkan grup İstanbul'daki temasları kapsamında direniş şehidi Mehmet Ayvalı Taş'ın ailesini ziyaret etti. Ayvalı Taş ailesinin acısını paylaşan grup bütün çocuklarımız birer Mehmet'tir mesajı verdi. Kadir de yeğenim, diğer de çocuklarımız. Gerek oğlum, de, gerek yeğenim bir Mehmet'tir burada. Allah razı olsun. Bizler de o arka, ailenin her zaman yanında olacağız. Evet, sağ olun. Adalet yürüyüşçülerinin ziyareti Mehmet Ayvalıtaş'ın babası Ali Ayvalıtaş'ın yarasına merhem gibi geldi. Mehmet'i e kaybettim fakat bu onurlu yürüyüş bana bir nevi yarama biraz merhem gibi geldi. Çünkü bunu yapan yürekli insanlar olduğu sürece Türkiye hiçbir zaman teslim olmaz. Ali Ayvalıtaş'ın bir mesajı da Başbakan Tayyip Erdoğan'a. Ayvalıtaş, Başbakan Mısır'da ölenler için gözyaşı döküyor, kendi evlatlarını görmüyor dedi. Benim ciğerim koptu. Önce ağlayacaksa içimizdeki evlatlarımızı ağlayalım. Evet, biz Türkiye'deki etnik köken hangi olursak olalım, hepimiz ekmeğimizi bilir. Kim dardaysa ona koşarız. Ama Rabiye'yle ağlayaraktan içindekilerin üstüne de tuz basmak bir başbakanına yakışmıyor. Mehmet Ayvalı Taş'ın annesinin acısıysa gün geçtikçe artıyor. Anne Ayvalı Taş katilleri yakalanmadan oğlumun resmine bakamam diyor. Ben Mehmet'in resmine bakamıyorum. İçimi doğru da Mehmet'in resmine bakamıyorum. Anne hani ne yaptınız? Benim katillerim dışarıda dercesine bana bakıyor. Ne zaman Mehmet'imin katilleri yakalanırsa o zaman ben Mehmet'imin resmine doyasıca bakacağım.